Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi STR İsa'nın hesabındayız. Ben de zaten o kırmızı renk değiştiren bir tane kanunsuz var ya, o vardı. O yüzden ben burayı hiç elmas yüklemek istemedim. İsa'ya böyle bir 2500 elmas falan yükledik. Bu kanunsuzlardan birisini alana kadar basacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kırmızı kötü zaten de bir tane mi çıktı? Ha, tamam iki. Tamam, gayet güzel. Her onu çevirmemizde iki tane verirse alabiliyoruz. Çok rahat bir şekilde bu elmasımızla. Eğer iki tane vermezse çevirmede bir daha elmas yüklememiz gerekecek. Aa, bir tane daha verdi. Güzel. O iki tane verdi. Hadi bir tane daha. O üç tane oldu. Gayet güzel. Hadi bakayım. O 4 olmuş. İki tane vermiş. Hiç beşli verecek mi acaba video sonuna kadar? Bir tane beşli versin yeter. Fazlasına gözüm yok. Şöyle bir bakalım. Aa, bir tane çıktı. Bir an hiç çıkmayacak sandım. Direkt başlangıçta vermesi lazım. Oo, iki tane. Bak sadece iki tane çıktı orada. Tekli de iki tane. Acaba full tekli bassak ne kadar çıkar? Hiç onlu basmasak. Gerçi o zaman zararlı oluyoruz. Hiç çıkmıyor. Ha, bir tane çıktı tamam. Ama bir tane zararlı oluyor bu arada. Full tekli verirse büyük zarardayız arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı bir basalım. Eğer zaten elmasımız yetmezse bir daha elmas yükleyeceğiz. Çünkü bu kadar elmas yükledik, burada bırakırsak olmaz. Kaç verdi? Hadi bir 5. Oo, 5 verdi gerçekten de. Hadi bir daha 5 versin. Tamam, bir tane 5 verdi ama hadi bir tane daha 5 ver video sonuna kadar. Bir tane daha 5 ver. Başka hiçbir şey istemiyorum. 1 mi verdi ya? Başka? Başka hiç vermedi. 1. 1 çok kötü. 9 basalım. Eğer 9'da iyi bir şey verirse hep 9 basarım. Çok kötü verdi. Burada zararlıyız ya. 10'luya geçelim. Enes engelli. Tamam, 10'lu. Şöyle. Bu arada arkadaşlar klana gelebilirsiniz. Instagram'dan bana yazıp. Şöyle bakalım. Tekli verdi yine. Çok aşırı kötü arkadaşlar ya. Tekli veriyor. Bir daha elmas yüklememiz gerekebilir bu arada. İnşallah 500'den fazla elmas yüklemeyiz bir dahakinde. Hiç vermedi. Ha, tamam, bir tane verdi. Bir mi? Oo, iki tane verdi. Tamam, güzel güzel. Hadi hep iki ver ya. Başka hiçbir şey istemiyorum vallahi. Şöyle bir şurayı kapatsak mı? Neyse. Bir daha bastık. Hadi 2 ver. Artık 5 falan istemiyorum. Her çevirmede 2 ver. Hiç vermiyor. Ha tamam, bir tane verdi. Hiç vermedi olmadı herhalde şimdi. Oo, bir tane daha verdi. Bak böyle son anda verirse 2 tane veriyor demek ki. Tamam, o zaman hep son anda versin. Bakalım. Belki doğrudur. Bak hiç vermedi. Ha bak sonunda verdi. Demek ki bir tane daha verecek şimdi. Değil mi? Tamam, vermedi. Taktik yanlışmış arkadaşlar. Sakın denemeyin. Tamam, başla bir daha. Bakayım. Yine bir. Yine bir verdi. Direkt basarsak sıkıntı oluyor. Evet, bir daha basalım. Bir. Yine bir verdi. Bir daha direkt basmayacağım arkadaşlar. Direkt basarsam çok büyük sıkıntı. Bir tane veriyor ya.
Eğer bir tane verirse bu şekilde çok fazla yatırmamız gerekebilir. Yine bir tane verdi. Çok büyük sıkıntı. Dur çıkalım ya. Maymun sevin tabii. Tamam, baştan girelim. Acaba silahlı otomat falan mı bassak? Neyse direkt basalım ya. Bas bakayım 89. Bakalım kaç tane çıkıyor. Kaç tane var bu arada? Göremiyorum şu an. Bir tane çık. O iki tane çıkmış. Hadi iki daha. Bir çıkar, bir tane daha. Hadi bir tane daha. O bir tane daha. Tam 4 tane çıktı. Her seferinde böyle olsa zaten aşırı karlıyız. Bakayım. Şimdi bence 3 tane çıkacak. Bir tane ikili, bir tane birli. Evet, çıktı bir tane. Karşılığı birliymiş. Hadi bir tane de birli çıksa olur. Vermedi ya. Sıkıntı arkadaşlar. Çok büyük sıkıntı bu arada. Bakayım. Hadi verebilirsin. Hadi iki tane ver. İki tane. Bir tane daha ver hadi. Hadi. Oğlum vermiyor ya. Çok büyük zarar bu arada arkadaşlar. Zaten %50 indirim var Allah'tan. Eğer %50 indirim olmasa çok aşırı büyük zarar. Ben de buradaki neon var. O yüzden orayı hiç basmayacağım. Gerek yok bence. Zaten kullanmam ki ben kanunsuz. Niye bu kadar abartılıyor da onu da bilmiyorum ama olsun. Hadi bakalım. İki tane ver. İki ver yeter. Fazlasını hiç gözümüz yok. Bir tane daha. Bir tane daha. Vermiyor. Ciddiyim bu arada, vermiyor. 880 elmasımız kaldı ve daha 19 tane lazım. 19 tane. Büyük sıkıntı. O tekli de verdi bu arada. Bir daha tekli basalım. Yok, vermiyor. En iyisi aslında bak 89 daha karlı. Çünkü diğerinde kaç elmas? 100 elmas oluyor. Değil mi? Evet, çünkü 11 tane orası. Evet. Her neyse, hadi bir tane daha. O bir tane daha verdi. Tamam, iki tane verdi. Şu an her çevirmemizde o 3'ü vermiş. Her çevirmemizde iki tane verirse hala alabiliyoruz sanırım, değil mi? Evet arkadaşlar, şu an her çevirmemizde iki tane vermesi lazım. Her onluda iki tane. Ver hadi, bir tane daha ver. Bu arada hiç vermedi olmadı. O bir tane daha ver, tam iki. Hadi hep böyle devam et ya. Hep iki tane ver. Hadi bakayım. Hadi iki tane. Bakayım. Bir mi? Aynen bir ya. Bir sıkıntı. İki olması lazım. O iki tamamdır. İki oldu. 39 tane. Bir daha elmas yüklememiz gerekebilir. 600 elmasımız falan var. 500 elmasımız falan var. Hadi. Hiç vermiyor. Bu arada bayağı bir ikramiyesi falan oldu. Gereksiz zaten ama ben de onlardan bir yıllık mı ne var? Her neyse. Bir çevir. Hadi bakayım. Hadi iki tane.
2 tane 10 hiç vermiyor. Tamam bak. 8. de kesin veriyor o zaman. Evet. 8'de kesin veriyor hiç vermezse. Aynen. Büyük ihtimal öyle oluyor. Şöyle bir çık gir yapalım da çünkü bug'a giriyor. Bug'a giriyor derken. Hatta şu silahlı da basalım. Çıkmadı. Neyse boş ver burayı. Bas 89'u. Bastık. Hadi 2 tane. Bir de 5 tane veriyormuş. Hadi 2. Bir tane verdi. Aynen bakın hep 8'de veriyor. Hiç vermezse 8. de veriyor arkadaşlar. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Acaba Lucky ile mi alakalı? Lucky 10 olunca mı veriyor? Eğer yine 8'de verirse Lucky 10 olunca veriyordur. Aynen bakın 8'de verdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Hep 8'de veriyor. Bu kim ya? Bunu da engelle. Böyle hadi 300 elmas daha. Hadi 2 tane daha. Kaç lazım ki? 2, 3, 43 tane var. Sıkıntı, 44 tane var. 150 elmas. İmkanı yok orada 5'li vermesi gerekiyor. Hadi bir tane 5'li ver ya. Elmas yüklemeyelim. Boşa gidiyor. Bu kadar elmasa değer miydi onu da bilmiyorum da. Hadi bakayım. Tekli mi? Tekli ya. O bir tane daha verdi. Güzel güzel güzel. Böyle 2, 61. Oo, basamıyoruz başka. 4 tane lazım. Tamam, şu teklilerden de bir tane versin yeter. Büyük ihtimal 8 yani 10 dakika verecek bence. Büyük ihtimal öyle olması gerekiyor. Bakayım. Bir bas, hızlı mı bassak acaba? Öyle de iş çıkmıyor ki. Tamam, 10 dakika verecek diye düşünsek 47 oluyor. Neyse 10 dakikaya kadar bir basalım hemen. O 8'de verdi. Ama onun alakası yokmuş. Hadi iki tane daha. Hadi bir ikili ver. Hadi bir ikili ver. 7 elmas. 300 elmas daha yükledik. Hadi bakayım. Zaten artık kesinlikle vermesi gerekiyor. Şöyle erken versin de geriye kalan elmas ona kalsın ya. Hadi bir direkt üçlü. İkili verdi. O bir tane daha lazım. 9 basalım bence. Karlı olsun. Değil mi? Aynen 9 basalım. Bastık. Hadi ver direkt. Bir tane lan. Çok uzatma. Çok uzatma. Hadi bir. Bir. Yine vermiyor. E vermeyecek. 89 mu bassak acaba? Az zarara giriyoruz gibi. Ver hadi. 11 lucky. Tam 11 lucky de verdi. O iki tane verdi. Güzel. Mavi kanunsuz alalım bu arada bence. Değil mi? Daha güzel gibi mavi kanunsuz. Sarı kanunsuz mu daha güzel yoksa mavi kanunsuz mu? Kırmızı göz zaten. Mavi daha güzel ya. Koyu renk daha iyi oluyor bence. Sarı çok sırıtır gibi. Şöyle bir alalım şunu.
Evet, bir tane kaldı. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Şöyle İsa'ya da mavi kanunsuzunu aldık. Birliğimize gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Her pazar ödül oda kuruyoruz. En az bir tane 110 elmaslık oda. Eğer katılımcı artarsa oda sayısı da artacak. Elmas miktarı da artacak. Onu belirteyim. Bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.